New York'ta kesinlikle ziyaret etmeniz gereken yerlerden biri de Bryant Park. Bu parkta yaz kış birbirinden eğlenceli etkinlikler var. Şu sıralar ücretsiz film gösterimleri ve konserlerin verildiği şu alan kışın dev bir buz pistine dönüşüyor. Hadi parkta kısa bir tur atalım. Parkta yer alan etkinlikler arasındaki en büyük alan çocuklar için ayrılmış ve bence çok da güzel yapılmış. Burada çocukların ücretsizce erişebileceği kitaplar, kutu ve kart oyunları ve de bahçe oyuncakları mevcut. Burada da görebileceğiniz gibi çocuklar bakım verenleriyle burada eğitici ve eğlenceli vakit geçiriyorlar. Parkın diğer kenarındaysa yetişkin etkinlikleri var. Kitap okuma alanıyla başlayalım. Parkın nispeten daha sessiz bulunan bir bölgesi kitap okuma alanı olarak ayrılmış. Ve tahmin edersiniz ki bu alanda müzik dinlemek ve sesli konuşmak yasak. Ve bu alanda ücretsiz erişebileceğiniz kitaplar mevcut. Satranç sevenler için ustalık seviyesine göre masalar mevcut. Masaların üzerinde duran renkli bayraklardan her bir renk farklı bir zorluk seviyesine işaret ediyor. Aranızda satranç oynamayı seven varsa buraya bir göz atmasını tavsiye ediyorum. Ve son olarak masa tenisi. Etkinliklerin hangi tarihe kadar devam ettiğini araştırırken sitede çok daha fazla etkinlik olduğunu gördüm. O yüzden burayı mutlaka ziyaret etmeyi ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.